Çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Arkadaşlar, 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Geleceğimizin ümidi çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz.
Bugün 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yılını kutluyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı Büyük Atamız tarafından Türk çocuklarına Çocuk Bayramı olarak armağan edilmiştir. Bütün çocuklarımızın bu bayramı neşe ve mutluluk içinde kutlamalarını diliyorum.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluş yıl dönümü tüm çocuklara ve Türk milletine kutlu olsun.
Çocukların kaygı ve korku içinde boğulmadığı, sevgi ve güven içinde yüzdüğü bir dünya için gelin daha adil, daha duyarlı olalım. İnsani değerlerimizi onlara rol model olarak öğretelim. Çocukların gözlerinin güneş gibi güldüğü nice çocuk bayramları dileğimle.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.